Sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Ben spiritüel danışman AstroCanan. Bugün Cuma ve Cuma günü mübarek kabul edilen günlerden birisi. Astrolojik anlamda da Venüs'ün günü, duaların kabul olduğu, insan ilişkilerinde sadakatin, sevginin ve her türlü iyi niyetin olduğu bir gün. Umarım haber bekleyen dostlarıma güzel telefonlar, iyi mesajlar gelir. Para bekleyen dostlarıma paraları gelir. Sağlık bekleyen, hastane köşelerinde iyileşmek için dua bekleyen insanlara dualarımızı gönderelim. <coughs> Bugün Rabbim darda kalan herkesin yardımına koşsun. Bütün yüreğinizdeki karanlıklar ışıkla dolsun. Karanlığı ait olduğu yere gönderelim. Kaynağına gönderelim. Biz ışıkta kalmayı tercih edelim. Hepinizi çok seviyorum. Yüreğimden yüreğinize bolluk, bereket, iyilik, güzellik ve her türlü pozitif duygu, pozitif düşünce aksın. Benden size, sizden başkalarına, başkalarından diğerlerine evreni sarsın sevgili dostlarım. Sizleri çok çok seviyorum. Mesleğime aşığım ve gerçekten sizlerin desteği beni fazlasıyla mutlu ediyor. Teşekkürler alıyorum, tebrikler alıyorum. Hepinize ayrı ayrı minnettarım. Onu söylemeden edemeyeceğim. Şimdi bugünkü deste seçte. Evet, 7 Mayıs 2021 Cuma günü deste seçte. Gördüğünüz gibi bakla falım var, İskambil falım var, klasik tarotum var. Evet, bakla fallarını gösteriyorum. Dileklerinizi tutun. İskambil falım var. Lütfen odaklanın. Klasik tarotum var. Benim mini destem. Odaklanın 10 saniye kadar. Ve aziz dostlarım, melek kartlarım var. Destek vereceğim. Şimdi geliyorum bakla falını okumaya.
Bakalım neler olacak, bakla falında neler var. Şöyle bir baktığımda, evet, bu pandemide nereye gideceğiz demeyin. Uzaklara gideceksiniz, haberleriniz var. Olsun. Gün dediğin nedir ki sayılı gün. Geçtikten sonra uzaklara gidiyorsun sevgili dostum. Adında R harfi olan birisiyle 10 gün içerisinde buluşman var. Aşk üçgeninin dağıldığını, yerine iki insanın birlikte olduğunu görüyorum. Aradaki hani parazit yapan kişi gitmiş ve gerçekten senin aşık olduğun insanla veya karı koca olaraktan bir arada olduğunuzu, mutlulukla dolup taştığınızı görüyorum. Aşk üçgeninin dağıldığını görmekteyim. Aşk üçgeni yok olmuş sevgili dostum. Gözün aydın. Bir aldatma aldatılma enerjisi olmamış ama böyle belki geçmişten gelen birisi partnerinizi alıkoydu. Belki onun kafasına böyle parazit olarak bazı düşünceleri yaydı, yok olacağını görüyorum. Kesinlikle muradınızın olacağını. Bakınız yüzük yeşil taşın yanında çıktı. Bir nişan merasimi var, gözünüz aydın. Nişanlanma ya da evliliğin sürdürülmesi olası. Mutlu bir evlilik yapılacak, sürdürülecek, artı sizin gönlünüzden geçenin fazlasıyla kabul olacağını, gönlünüzün ferahlayacağını söylemek istiyorum. 2 ay ile 2 yıl arasında ev olmayan sevgili dostlarım evine kavuşuyor. Evinizin anahtarını açmak nasip oluyor. Çok muhteşem bir bakla falı çıktı. Ev almanız an meselesi sevgili dostlarım. Sadece içinizi karartmayın, harekete geçmenizi öneriyor sevgili dostlarım. Zarlar da harekete geçin diyor. Nerede hareket? Orada bereket diyor sevgili dostlarım. Kesinlikle yüreğinizin güzelliklerle dolması için ve şans yıldızının size doğru gelmesi için bunları yapacağınızı görüyorum. Parlayacağınızı, her türlü sıkıntıdan kurtulacağınızı görmekteyim. Evde bir nazar enerjisi, bir negatif enerji var ama onu kısa sürede gönderiyorsunuz kaynağına. Ne yapıyoruz? Kötü enerjiyi kaynağına gönderiyoruz. Biz ışıkta kalmayı tercih ediyoruz. İsterseniz nazarı nasıl yok edeceğimizi kısaca anlatayım. Hem Reiki hem de İslamist düşünceyi bir arada sunacağım sevgili dostlarım. Öncelikle sevgili dostlarım, Felak, Nas ve İhlas surelerini okuyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kul Rabbin felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vegab ve min şerri nefasati fil ukat ve min şerri hasidin izâ haset. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yüvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ve nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirune la abudu ma tabudune ve la entum abidune ma abudu ve la ene abidune ma abettum ve la entum abidune ma abudu. Leküm diniküm veliye din. 3, 6 veya 9 kez okumanız ve elinizi yüzünüze sürmeniz, başınızdan aşağıya duaları böyle adeta başınızdan aşağıya bir rahmet, bir yağmur yağıyormuş gibi dökmeniz yeterli. Bütün auranız korunacaktır. Ve diyorsun ki üzerimdeki nazar enerjisi, negatif enerji, büyü, ne kadar kötülük varsa kötülüğü kaynağına gönderiyorum. Kaynağa git ve orada ışık ol. Ve ben hayatıma sadece pozitif olanı çekiyorum. Bütün negatif enerjilerden kurtuluyorum. Kötü düşüncelerimi ve korkularımı iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bu kadar. Sevgili dostlarım, bu bizim hem nazardan hem negatif enerjiden kurtulmamızı sağlayacaktır fazlasıyla. Bir de bakla falına baktığım bir kişiden sevgili dostlarım şunu istiyorum. Mutlaka Ya Mukaddim esmasını 184 kere çekiniz lütfen. Yaklaştı mutluluk, yaklaştı beklediğiniz haber hemen gelecek. Bakalım melek kartlarımız ne diyor? Aziz dostlarım, melek kartlarımız diyor ki indigo çocuklar ve kristal çocuklar, çocuklarınızla ve ailenizle çok mutlu bir yaşam sizi bekliyor. Çocuklarla ilgili bir sorunu çözüyorsunuz. Küçücük minnacık bir umudunuz dev bir adıma dönüşüyor ve niyetleriniz gerçek oluyor. Haydi gözünüz aydın. İskambil falına geçiyorum. İskambil falını seçen dostlarıma bakalım neler vaat ediyor. <laughs> Sevgili arkadaşlarım, zaman her zaman lehinize işlesin. Evet, fırlayan kartı almak zorundayım. Şimdi aziz dostlar, şöyle bir baktığımda şurada bir kalbi kırık bir hanım var. Kalbi kırık bir hanım uzaklardan birisinden haber bekliyor.
Engelleri var. Bazı mücadelelere giriştiğini görüyorum. Mücadelelerinin sonunda belki iyi, belki kötü haberler olmuş ama bu kadın bir iftiraya uğramış, bu kadın bir haksızlığa uğramış, yalanlarla ve riyalarla karşılaşmış. Yalanlar ve boynuna dolanan yılanlar bu kadını hayatından bezdirmiş. Aslında onu seven, onu destekleyen bir erkek var. Bu partneri olabilir. Bu sevdiği adam olabilir ya da yakın bir dostu olabilir. Bu adamdan ona destek geliyor ama cılız kalıyor bu ses. Daha yüksek ses gelmesi gerekiyor. Çünkü bu kadının 2 ay içerisinde resmi bir olayı çözmesi gerekecek sevgili arkadaşlarım. Resmi bir olayın çözülmesi gerekiyor, yoksa sıkıntılar büyüyor ve üzüntüler büyüyor sevgili arkadaşlarım. Sıkıntıların, üzüntülerin 7. aydan itibaren yok olacağını görüyorum. Temmuz ayı bu hanıma ve bunu uzaktan uzağa seyreden, onu destekleyen erkeğe mutluluklar getirecek ve iki kişinin kalbinin, kaderinin, yolunun bir olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlarım. Sadece araya giren fitne, fücur, <coughs> pardon, fitne, fücur ve kötü nefesler, kötü olaylar, iftiralar, yapılan sihir veya büyü neticesinde insanların birbirini kötülemeleri, birbirine karşı düşman olmaları sağlanılmak istenmiş. Fakat hiçbir şey engel olamamış. Herkesin yalanları ve riyaları açığa çıkmış. İskambil falına baktığım sevgili dostlarıma iki büyük konuda devlet kapısından haber alacaklarını görüyorum. Ev alma istekleri varsa, araba alma istekleri varsa bankadan alacakları bir hayırlı belgeyle, onaylanmış bir kağıtla gerçek olacak. Borçlanma değil, ödeme sorunuyla karşılaşacaklar. Borçları varsa kısa sürede üzerlerinden attığını görüyorum. Bir şeylere yeniden başlayacaklar, yeniden bir araya gelmenin, yeniden bir işe başlamanın zevkini yaşayacaklar ve bereket geliyor sevgili dostlarım. Adeta bereket yağmurunun içine düşmüşler. <coughs> Kesinlikle ve kesinlikle nar gibi bereket ve 1'den 10'a kadar, 10'dan 8'e kadar düşünün sevgili dostlarım. 1, 10 ve 8 sayıları çıktı.
Ocak ayından Ekim ayına kadar olan sürede bir duygusal işiniz çözülüyor. 8. aya kadar da parasal ödemelerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Ailede bir hasta olabilir, yatan biri olabilir. 10 gün içerisinde onunla ilgili sevinçli haberler alacağınızı, coşkuyla dolup taşacağınızı söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bir doğum günü kutlaması, bir nişan gibi bir kutlama yapılacak. Orada da ayrılmış olan iki insan kavuşacak veya küsler barışacak. Çok da başarılı bir toplantı olacak sizin için. O toplantıda kendinizi ifade etme fırsatı bulacaksınız. Bakalım ne diyor melek kartlarımız? Uyumlu ilişkiler. Baş melek Raguel diyor ki seni güzelliklere ve iyiliklere doğru taşıyorum diyor. Baş melek Raguel kesinlikle yüreğini güzellikle dolduruyor ve dileklerinin hepsini gerçekleştirmek üzere senin yanında baş melek Raguel. Duanız şu olsun. Sevgili Allah'ım ve meleklerim, sevgili baş melek Raguel, lütfen yüreğimi güzelliklerle doldurun ve güzelliklerle dolu yüreğime sadece güzel olanı seçiyorum. Teşekkür ediyorum diyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, geçiyorum klasik tarotu seçen dostlarıma. Bakalım onlara neler vaat ediyor sevgili arkadaşlarım. İnşallah gönlünüzden geçen pek çok dilek gerçekleşir ve yakın zamanda kendinizi çok çok iyi hissedersiniz sevgili arkadaşlarım. Bakalım. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Bir güzel olay gerçekleşmek üzereyken sizi engelleyen ve sizin bu güzelliğe erişmenizi istemeyen bazı düşmanlarınız var sevgili dostlarım. Bakınız, bir mucize gerçekleşmek isterken, bir mucize gerçekleşmek üzereyken yalanlar ve yılanlar, yalanlar ve riyalar sizi mahvetmiş.
Gerçekten gerek geçmişinizdeki kötü niyetli insanlar, bakınız geçmişinden de bahsediyor. Geçmişinizdeki kötü niyetli insanlar, size hem maddi zorluk yaşatan hem de ailevi ilişkilerde sıkıntı yaratan kişiler burada da gözüktü. Fakat üzülmeyesin, senin kalbinin temizliği, kalbinin ferahlığı yeni kapılar açacak. Ve şu olumlamayı söylemeni istiyorum kuantumda. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. Tekrar ediyorum. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. Hayırlı kapılar açılacak, hayırlı neticeler elde edeceksiniz. Görüyor musunuz sevgili dostlarım? Ve kesen kasan parayla dolacak. Hamilelik, doğum, evlenme hepsi bir arada. Mutlu bir beraberlik kurduğunuzu görüyorum. Evliliğinizi kurtardığınızı, bekarsanız 4 ay içerisinde güzel bir evlilik yapacağınızı, parasal sıkıntıda olanların parasal sıkıntıyı aşacakları bir dönem gelmiş. Gözünüz aydın. Ve gerçekten sen ödemeler için çok düşünüyorsun. Acaba öder miyim, ödemez miyim, ne yapacağım düşüncesi kaygı verici bir hal almış sevgili dostlarım. Faturalarınızı sevin, ödemeniz gereken rakamları sevin. Kesinlikle ve kesinlikle kolaylıkla ödeme yapacağınızı görüyorum. Bir şeylerden kaçmanıza gerek yok. Ödememek için direniyorsunuz ama ödemeniz gereken bedel var. Ya senin ödemen gereken bedel var ya da ata köklerinden getirdiğin bir karma var sevgili dostum. Karmanı düzeltmek için bu kaderi yaşayacaksın. Ödemelerini çok rahat gerçekleştirdiğini görüyorum. Korkma. Borç sözlüğünü lügatından atmanı rica ediyorum. Sadece yerine ödemelerimi kolaylıkla yapıyorum sözünü kullanacaksın. Başarıyla adımlar attığını, parasal yönden doyuma ulaştığını görüyorum. Bir araba alma hayalin gerçek oluyor. Araba sevdası. <laughs> Araba sevdası diye bir tiyatro oyunu mu vardı? Ben de tiyatroyu böyle çok uzaktan takip ettiğim için vaktim yok çünkü. Unutuyorum. Biraz da unutkanlık var. Sevgili dostlarım, unutuyorum ama tarot kartlarını unutmam her geçen gün. Zaten unutmamın baş sebebi tarot kartları. Onlar beni dünyaya öyle bir çekiveriyorlar ki tarotun dünyasına. Kupa kızı mıyım? Para şövalyesi miyim? <laughs> İmparatoriçe miyim? <laughs> Aziz kartı mıyım ben de bilmiyorum. Gözün aydın.
Hayatında dengeyi kurmayı başaracaksın. Bugüne kadar gerek parasal dengenin yerine oturmaması, gerekse bazı insanların inatçı ve katı tutumları ya da egoları seni bazı kere egoist yapmış, bazı kere saldırgan bir kişilik bürünmene sebep olmuş. Sen çok sakin bir insanken üzerine o kadar çok gelinmiş ki aziz dostum, artık dayanamamışsın. Ama dengede kalıyorsun. Sinir sistemin çelik gibi. Artık hem zihin hem beden olarak hem ruh olarak dengeyi sağladığını görüyorum. 4 hafta içerisinde umudunu kestiğin bir şey canlanacak. Kesinlikle bereketi görüyorsun, bolluğu görüyorsun. Aynı zamanda bazı umudunu kaybettiğin düşünceler, artık olmaz dediğin, imkansız dediğin olaylar bir anda olacak. Sen de şokta kalacaksın sevgili dostum. Ocak ayından beri iki kez seni hayal kırıklığına uğratan kişi, Ocak ayından beri seni hayal kırıklığına uğratan bir olay var. Yakında çözülüyor. Ve sen gerçekten hem uzaklara gitmeyi, hem birinin kalbine girmeyi, hem de evinin bütün, hani evinle ilgili bütün sorunları, bütün açmazları aştığını, genişlediğini, ferahladığını görüyorum sevgili arkadaşım. Gerçekten evinle ilgili sorunları çözdüğünü, rahata ve huzura kavuştuğunu görmekteyim. Kesinlikle ve kesinlikle dileklerin kabul oluyor sevgili klasik tarot seçen yüreği güzel insan. Geliyorum. Melek kartları neler söylüyor? O baş melek Cebrail sana diyor ki lidersin. İşinde ilerleyeceksin. Başarı basamaklarını tırmanıyorsun tek tek birer birer. Ve güneş gibi doğacaksın. Liderlik olan hakkın sana verilecek. Kesinlikle Aslan, Koç, Akrep, Oğlak burcu olabilirsin. Sevinçler birbirini izleyecek. Seninle uğraşan biri yurt dışına kaçacak. Ya da yurt dışına gidecek. Kaçacak dediğim yani. O <laughs> 1980'lerde olur. Yani birisi adeta yurt dışına kaçar gibi gidecek ve sana hak ettiğin şey verilecek sevgili dostum. Kesinlikle Koç, Akrep, Aslan, Oğlak burçlarına liderlik veriliyor ve işlerinde bir numara olma. Kötülüğü kaynağına gönderiyorsun. Kötülük kaynağına gidiyor. Senin yüreğin temiz, niyetin temiz, temiz olaylarla karşılaşacaksın. Kötülükler uzaklaşıp gidiyor. Kaynağına git diyorsun. Sadece kaynağına git. Ve yakın zamanda gelişeceğini, sevineceğini, mutlulukla dolup taşıyacağını görüyorum. Aziz dostlarım, bugünkü deste seçti. Bakla falı baktım, İskambil baktım. Bir de klasik tarot baktım. Hepinizi çok seviyorum. Yüreğinizden geçen bütün dileklerin kabul olmasını istiyorum. Sizinle yatıyorum, sizinle kalkıyorum. Acaba takipçilerim ne istiyor, ne beğeniyor? Hepsi gelecek. Günlük yıldıznamelere döneceğiz. Ya ben onu gitmedim zaten. Diş tedavim vardı, şehir değişimim vardı. Vardı, vardı. Günlük yıldıznamelere döneceğiz. Farklı ritüellere döneceğiz. Sizinle böyle bizim toplumumuza mal olmuş, kolektif bilincimizde var olan farklı ritüelleri yapacağız. Kesinlikle o ritüeller binlerce yıldır atalarımızdan bize geliyor sevgili dostlarım. Hiçbirini şey yapamayız, hani nasıl diyeyim, hiçbirini göz ardı edemeyiz. Çok güzel ritüellerle geleceğim. Sizi memnun etmeye çalışacağım sevgili dostlarım. Neler var neler izleyin, göreceksiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.